Sevgili arkadaşlar, M E P tarafıma, M E P taramasına devam ediyorum sizler için. Evet, soruları, özellikle şekilli soruları buradan bulacaksınız. Şimdi terleme etki eden faktörlerin grafikleri var. Havanın sıcaklığı arttıkça terleme artar. Belli bir noktadan sonra stomalar kapanacağı için terleme azalır. Rüzgar. Havanın rüzgarı arttıkça terleme artacak. Ama belli bir noktadan sonra aşırı rüzgar stomaların kapanmasına sebep olacak. Terleme azalacaktır. Havanın nemi arttıkça, evet bunu unutma. Havanın nemi arttıkça terleme azalır ve ancak hidatotlardan damlama ile beraber su atılır. Işık şiddeti. Işık etkisiyle stomalardan fotosentezle beraber stomalardan su atılması artar. Fakat aşırı ışık yine stomaların kapanmasına sebep olur ve terleme azalır. Atmosferdeki karbondioksit miktarı. Atmosferde karbondioksit artarsa e, fotosentezi artıracağı için terleme artar. Ama tabii ki bir kapasiteye kadar ulaşır, sonra sabit kalır. Bekçi hücrelerindeki, stoma hücrelerindeki karbondioksit miktarının artması terlemeyi azaltır. Niye? Çünkü fotosentez yapamadığını gösterir. Fotosentez yapamadığı zaman besin üretemez, ozmotik basıncı artıramaz ve terleme azalır. Topraktaki su miktarı arttıkça elbette ki daha çok su alacak ve daha fazla terleyecektir. Evet, sizlere kitaptaki bir tabloyu paylaşmış oldum. Değerli bir tablo, soru olarak karşınıza gelebilir.